Maç günüm nasıl geçiyor? Maç dört. Geçen bölümde yönetimle yaşadığım sıkıntılar nedeniyle Hamitler Spor'dan ayrılıp eski takımım Tütün Spor'a dönmüştüm. Yeni takımımla sadece bir antrenmana çıkabildim ve bugün çok önemli bir maça çıkacağız. Sabah kalkıp namazı kılıyorum, ardından biraz İngilizce çalışıyorum ve maça doğru yola çıkıyorum. Sağ olsunlar hemen güvenip on numarayı verdiler ve on birde başlıyorum maça. on beşinci dakikada bireysel hatadan talihsiz bir gol yiyerek maça başlıyoruz ve sonrasında yirmi dokuzda eşitliği sağlıyoruz. Asisti de ben yapıyorum. elli beşinci dakikada bireysel hatadan bir gol daha yiyoruz. on dakika sonra benim golümle eşitliği sağlıyoruz tekrardan. Oyun hakimiyetini de elimize almış. Gol pozisyonlarına girerken bireysel hatadan bir gol daha yiyip maçı üç iki kaybediyoruz. Gerçekten bireysel hatalara kurban gittiğimiz, iyi oynadığımız bir maçtı. Bir gol bir asistle kendi adıma iyi bir performans olsa da maalesef takım kaybettiği için bir önemi kalmıyor. Rakibe de misafirperverlikleri için teşekkür ediyorum. Bu sezon üç resmi maçta üç gol iki asistle beş gole direkt katkı ederek iyi bir açılış yaptım. İnşallah hem devamı gelir hem de galibiyetlerle taçlanır. Maçtan sonra arkadaşlarım ve yeğenimle çay kahve bir maç kritiği yapıyoruz. Haftaya çok kritik bir maça çıkacağız. Bu maç sonunda üste mi oynayacağız, aşağıya mı belli olacak. Bir sonraki maçta görüşmek üzere.